Sen de kendine düşeni ödemelisin. Ayrılmamız ikimiz için de en iyisi.
Haklısın. Ne desen haklısın. Savunulacak bir tarafı yok. Ama şimdi bunları konuşmasak. İzin versen de çocuklarımla huzurlu bir gece geçirsem.
Ne kadar anlayışsızım değil mi? Aylar sonra çıkıp gelmişsin. Bense burada saçmalıyorum.
Hayır. Hayır Ebru, hiçbiri saçmalık değil. Keşke, keşke bunları sana anlatabilmenin bir yolu olsaydı. Keşke.